Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben bugün size GoodBarber programı ile Android programı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle siteye giriyoruz. Ya bunun Türkiye versiyonu var ama ben Türkiye versiyonunu bulamadım. Büyük ihtimal kalkmış. İnternetten ben video izledim YouTube'dan. GoodBarber programı ile ilgili. Türkiye versiyonu, orada Türkiye versiyonu kullanıyorlardı. Ben Türkiye versiyonunu bulamadım. Bu şekilde çevir diyoruz. Burayı zaten bize çeviriyor. Uygulama oluşturma. otuz gün size ücretsiz deneme hakkı veriyor. Kredi kartı, herhangi bir kart gerekmiyor. Yani otuz gün boyunca deneyebiliyorsunuz. otuz gün sonunda sizden ücret talep ediyor. Öncelikle ben giriş yaptım. Ben Türkiye'deki şehirlerle alakalı, yani seyahat rehberi gibi bir program yapmayı düşündüm. Oyun gibi bir şey düşünmedim. Eğer siz daha farklı şeyler düşünüyorsanız şuradan o uygulama oluşturma kısmına tıklıyorsunuz. Buradan işte alışveriş programı mı yoksa klasik bir uygulama mı yapıyorsunuz, onu seçiyorsunuz. Sonra o sizi yönlendiriyor. Tabii ben hazırladığım için şöyle giriyorum. Bundan sonrası İngilizce tabii. Ben size yaptığım programı, programı nasıl yaptım ve GoodBarber programını tanıtacağım şimdi. Add kısmından an article, yani buradan e, örnek veriyorum, ben Şehir Gezgini adında bir program yapıyorum. Burada şehir seçip şehri tanıtabiliyorsunuz. Burada o şehirle ilgili fotoğraf koyabiliyorsunuz. Burada da o şehrin konumunu koyabiliyorsunuz. Ben yaptım tabi. Şu şekilde göstereyim. Content list. İşte Trabzon'un fotoğrafı, Elazığ'ın fotoğrafı. Yani yaklaşık ona yakın şehir koydum. İşte articles, şehrin bilgisi, konum bilgisi. Konum bilgisi de sizin işte o an bulunduğunuz yerden olan uzaklığını söylüyor size. Buradan sizin ana menünüzde neler ekleyip neler çıkardığınız. Yani alttaki mesela kültür, shopping, bunları buraya ekleyebilirsiniz. Benim için bunlar yeterli olduğu için bunları ekledim. Fazlalık vardı burada, onları da çıkardım. Comments, comments ne işe yarıyor? Comments burada yorumlar kısmı. Herhangi bir yorum olmadığı için yorum yok. Trash can. Burada da uygulamanın kendi belirlediği şeyler. Ya bunlar uygulamanın içinde vardı. Ben bu tabi sayfa sayfaydı tabi. Yaklaşık e, yirmi otuz tane vardı. Ben sildim, delete delete yaptım. Bu kadar kaldı. Bunların da önemi yok şu an benim için. Design kısmında, genel design'da burada menümüzü seçiyoruz. İşte uygulamanın ikonunu, arka ekranını falan. Arka ekran bu.
Launch screen. Şehir gezgin. Arka resmi yazıyı değiştirebiliyorsunuz. İkon. Yani ikon olarak, yani logo olarak bunu yaptım. Daha değişik bir şey istiyorsanız buradan ekleyebiliyorsunuz. User kısmında da bu şekilde şehir gezgini. Ben Ş G yaptım. Altına şehir gezgini yaptım. Buradaki e, rengini falan color kısmından değiştirebiliyorsunuz. Global stil, yazı stili. Pek bir önemi yok bunun. Logo. Buradan da logonuzu değiştirebiliyorsunuz. Ben logo olarak bunu yaptım demiştim. Genel düzene geçiyoruz. Navigasyon menü. Navigasyon menüde de işte bu yan taraftaki şurayı değiştirebiliyorsunuz. Ben bu şekilde yaptım. İsteyen bu şekilde yapabilir. İsteyen bu şekilde yapabilir. İsteyen bu şekilde yapabilir. Yani bize sunmuş burada. GoodBarber programının e, benim için en önemli artısı herhangi bir kod yazmadan sürükle bırak tekniğiyle uygulama yapmak. Yani güzel güzel bir uygulama. Buradan konum, galeri. Buraya ekleyebiliyorum tabi. Aşağıya doğru. Ya da bunu silebiliyorum. Design. Burada da eklediğim şeyler. İşte konum, galeri, şehir. Bunları da eklemedim ben. Değiştirebiliyorsunuz buradan. Library. Buradan da arka menüyü, yazı stilini direkt belirleyebiliyorsunuz. İşte Bucket Black, Collage, Cookies, Cover. Bunların herhangi birini seçip alttan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi size yaptığım programı biraz detaylı anlatayım. Burada menü var. Menü kısmına girince işte şehirlerin burada fotoğrafları var. Sakarya, Kastamonu gibi. Fotoğrafları, konum bilgisi. Fotoğraflarıyla birlikte. İşte Kocaeli benim bulunduğum yerden kırk altı kilometre uzaktaymış. Sakarya seksen dört, Kastamonu üç yüz yetmiş dört gibi. Burada da şehirlerin fotoğrafları var. Değişiyor işte bu şekil. Şöyle detaylı girersek şehirler. İşte Diyarbakır fotoğrafı, Sakarya fotoğrafı, Elazığ fotoğrafı. İçine girince de detaylı anlatıyor. Samsun'a girdim mesela. Samsun. İşte şehri tanıtıyoruz burada. Sonra şehrin gezilecek yerleri, Amisos Tepesi, Bandırma Vapuru, Gazi Müzesi. Tabi fotoğraflar da var burada. İşte Dündartepe Höyüğü, Tekeköy Mağaraları. Bu şekilde şehri tanıttım. Şehrin gezilecek yerlerini tanıttım. Başka nereye gireyim? Kocaeli gireyim. Kocaeli. Kocaeli'nin tanıtımı açıklıyor burada. Coğrafi konumu. İşte bulunan fabrikalar, kuruluşlar. Kocaeli'nin lezzetleri. İşte keşkeğiydi, cancuru'ydu.
Altta da Kocaeli'ne görülmesi gereken yerler: Babalı Koyu, Kartepe Kayak Merkezi, Cebeci Sahili, Arkeoloji Müzesi. Şöyle geri gelelim. Şehirler bu şekilde tanıtımı. İşte Sinop. Başka ne var? Kastamonu. İşte Kastamonu'nun ilçeleri, gezilecek yerleri. Pınarbaşı, Ayazma, Su. Bunları bu şekilde yaptım arkadaşlar. Galeri kısmına gelince de şehrin fotoğrafı. İşte Trabzon'un Trabzon'dan bu resmi koymak istedim. Sakarya'ya bu, bu şekil koydum. Elazığ, Diyarbakır, Bayburt, Sinop, Samsun, Kastamonu, Ordu, Kocaeli. Navigasyon menüden burada da konum kısmı var. Konum kısmı dediğim gibi arkadaşlar başta söyledim. Ee, sizin o anki bulunduğunuz yerden olan uzaklığını gösteriyor. Kocaeli kırk altı kilometreymiş. İşte Sakarya seksen dört, Sinop dört yüz doksan dokuz, Trabzon sekiz yüz altmış yedi, Bayburt dokuz yüz on yedi gibi. Bu şekilde program e, logosunu da bu şekilde yaptım. İsmini Şehir Gezgini olarak tanımladım ben. Şuradan şöyle fotoğraflar. İşte Kocaeli'ne girdik. Fotoğraf bu. Konum bilgisi bu. Gösteriyor burası bize. Yani GoodBarber programı bu şekilde. Ya ben dediğim başta söyledim zaten. E, Türkiye versiyonu vardı bunun. Ben bir video izledim. E, ama Türkiye versiyonu büyük ihtimal şu an kaldırdılar. Bulamadım Türkiye versiyonu. E, biraz kurcalayınca programı çözüyorsunuz zaten. Söyleyeceklerim bu kadar mı? Marketing. İşte publish yapıyorsunuz. Buradan iOS'e, iOS'a, Android'e falan atabiliyorsunuz. App Store'a ya da Play Store'a. Tabi bunun için de bir ücret istiyordu. Ee, yaklaşık yirmi beş dolar gibi bir ücret istiyor uygulamayı atmanız için. İşte bu şekilde arkadaşlar. Daha söyleyecek bir şey yok uygulamayla ilgili. GoodBarber programı bence gayet kullanışlı, güzel bir program. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şuradan da şunları da göstereyim. Yani nasıl yaptık? An article. Buradan şehri yazıyorsunuz. Örnek veriyorum Kastamonu. Altına şehirle ilgili bilgi. Alttan da Add an Element'ten fotoya tıklıyorsunuz. Altta zaten fotoğraf kısmı, Browse'a tıklayıp sizin indirdiğiniz e, galerinizdeki fotoğrafı buraya atabiliyorsunuz. Şu şekilde de publish ettiğiniz zaman menüde yeni eklediğiniz şehri görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Başka ne yapabiliyoruz? Buradan lokasyon ekleyebiliyoruz. Yine yazayım. Örnek veriyorum. Kastamonu yaptık, yok. Ne yapayım? Uşak yapayım. Buraya da Uşak yazınca Uşak yazıyorsunuz. O aradaki kilometreyi buluyor. Kilometre farkını. Uşak'ın fotoğrafını eklemek isterseniz browse yapıyorsunuz. Buradan browse'dan ekleyip Save as Draft'ten publish yapıp tekrar onu menünüze görebiliyorsunuz arkadaşlar. Programla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir de galeri kısmı için Add'den e-photo yapıp galeri kısmına fotoğraf ekleyebilirsiniz. İşte buradan dizaynlarını yapıyorsunuz. Dizaynları, yazı stilini, arka planı, navigasyon menü. Home bizim programın direkt